Ha, geldik geldik tamam. Geldik, bir şey yok ya. Şöyle oturalım da sohbet edelim diye. Acil ya. Acil olduğu için sohbet değil de.
İyi otur bakayım, otur.
Ha, tamam.
Otur.
Otur. Ah.
Otur. Ali, kardeşim, kardeşim. Niye getirdin beni güneşin alnına? Niye? Hadi anlat, söyle, konuş.
Şey diye bu ayak altında konuşmayalım diye ya.
Bana bak bana. Ne oluyor? Ne oluyor söyle bana, ne oluyor?
Ya Selin istedi. Selin Bora'yı oyala dedi. Ben de işte oyalamak için buraya şey yaptım sen.
Yazık lan sana. Sana kardeşim dedim, hain çıktın sen. Demek yenge hanım dedi ki sana Bora'yı oyala. Sen de geldin beni güneşin altına getirdin, oyalıyorsun öyle mi? Bravo sana. Bravo sana. Bravo. Bana bak. Sakın adayla aramıza girme, tamam mı? Bu işten uzak dur Ali. Bu işten uzak dur.
Kuzen, kuzen dur hayır. Biz lütfen biz kuzeniz ya biz aynı kanız. Olur mu öyle şey?
Ali. Ali. Beni rahat bırak kardeşim, tamam mı? Beni rahat bırak.
Tamam.
Hadi.
Tamam hadi.
Uzaklaş.
Tamam.
Marmara İşletme mezunu.
Oha! Bu çok iyi. Bu olmaz, bu çöp bu. Atın bunu. Bunun ne gerek var? Tuğba Uzun. Yabancı değil. <laughs> Yabancı ile orta düzey. Havari, mavari, yes and you diyen herkes İngilizce orta düzey yazıyor.
Tabii tabii.
Kesin bilmiyordur. Bu olsun, bu güzel.
Bunu koyalım.
Bu olur. Bu okey.
Oha. Kıza bak ya. Biz iyi ki akıl ettik bu CV'lere önden bakma işini. Yoksa böyle uğursuzlar gelecekti Bora'nın başına.
Bu ne?
Tipe bak tipe.
Bu ne böyle gözlüklü CV mi olur?
Bayağı profil picture koymuş CV'ye.
Sosyal medya muamelesi yapmış CV'yi. Senin amacın belli kızım. Seni yakarım. Çöp. Çöp. At ya at.
Attık.
Harika. Kaç tane oldu?
Evet, şimdi ayıkladıklarımızla toplam 5.
Seç beğen al Bora Bey. Seç beğen al beğeniyorsan. Hadi bakalım.
Yalnız ne olur ne olmaz. Aday görüşmelerinde gözün üstlerinden ayırmazsın sen, değil mi?
Enselerindeyim. Evelallah.
Ah.
Oh be.
Şimdi onlar düşünsün.
Benim içimi bir huzur kapladı. Burada mıydı ya? Bütün sinirlerim bozuldu.
Girebilir miyim?
Aa, buyurun.
Ah çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Aa, buyurun Bora Bey, buyurun.
Bana bak. Ne işin var senin burada?
Hı.
Ataş.
Ha.
Ataşınızı almıştım ya. Ben geri getirdim ataşı. Fazla almışım, çok almışım dedim. Ben bunları ne yapacağım, nereye sokacağım dedim.
Peki nerede o senin geri getirdiğin ataşlar?
Ha, burada, buraya koydum.
Ha, oraya koydun.
Tabii tabii, buraya koydum.
Sağ ol.
Rica ederim. O zaman ben gideyim.
Tabii.
Sağ olun. Kanki! İşlem tamam kankim. Ali Bey teşekkürlerimi iletirsin.
Yani kanka şu masa için verdiğin gayrete hayret diyorum o kadar yani.
Buraya 28. bir asistan gelmeyecek. Gelmeyecek buraya ya.
Gelmesin tamam.
Hatta kapıya yazacağım. 28'ler giremez diye.
<laughs> Deli ya gel.
Hadi kalk yürü. Hadi. Oh, oh, oh. Burası altın gününe dönmüş. Kısır yaptırayım mı size? He? Kısır ister miyiz? Neyse. Yönetici asistanlığı için mi bacılar?
Evet inşallah.
İnşallah, inşallah. Sen sakızı çok seviyorsun herhalde. Bora Bey de çok sever. Karşısına böyle sakız çiğne, tamam mı?
Tamam.
Tamam. <laughs> Çiğne.
Benim bitti. Tamam gel.
Ha bitti mi? Hadi geçmiş olsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım kazanız mübarek olsun. Hadi bakalım. Sonra sizi alacağız biz tek tek hadi.
Birinci adayımız geldi Bora Bey.
Kapat kapıyı. Kapıyı çal bir daha, tamam mı?
Tamam.
Hoş geldiniz. Melisa.
Evet.
Melisa Yıldırım. Siz ilkokul mezunu musunuz?
Evet olmadı, okuyamadım.
Biz sizi arayalım.
Buyurun çıkış şuradan.
Buyurun.
İkinci geldi Bora Bey.
Buyurun. Kumru Erdibek. Sakız mı çiğniyorsunuz? Her iş görüşmesinde sakız mı çiğnersiniz siz? Güzel, güzel, çok güzel. Biz sizi arayalım.
Çıkarıp tükür ağzındakini tükür.
Üçüncü geldi.
Buyurun.
Merhaba.
Ceren Tuğçe Demirsöz.
Evet.
Yabancı diliniz var mı?
Hayır.
Biz sizi ararız.
Ne oldu ablacığım? Kolay gelsin. Allah zihin açıklığı versin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Buyurun oturun.
Yok oturmayayım.
Buyurun oturun.
Yok oturmayayım.
Niye?
Oturmayayım.
Peki. Kader Hanım, biz sizi arayalım. Buyurun, arayacağız biz sizi, buyurun.
Kısa sürdü bunun işi ya.
İşine bak Ada, işine bak.
Dördüncümüz de geldi.
Dördüncü.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hi.
Hi, sit down. Sit down. Sit down please. Bu sizin ilk deneyiminiz mi acaba?
Evet.
İlk defa bu şirkette çalışacaksınız.
Evet, yükselmeyi planlıyorum burada.
Yükselmeyi planlıyorsunuz.
Evet.
Ne oldu kız? Ben açardım kapını. Hadi çık git hadi. Yürü.
Sabır.
<laughs>
Gel Ada. Gel bir sen eksiktin gel.
Bora Beyciğim, Bora Beyciğim yani böyle bu ülkenin sorunu bu. Beyin göçü. Kalifiye eleman bulmak zor. Allah yardımcınız olsun onu diyeceğim. Başka da bir şey diyemiyorum. Kahve ister misiniz?
Yok sağ ol. Ben sana bir şey soracağım.
Ha, buyurun sorun.
Sen Tuğçe ile benim odamı mı karıştırdın acaba?
<laughs> Yok.
E sen sürekli buradasın Ada. Ada, sen neden sürekli buradasın?
O şeyden Bora Beyciğim.
Neyden? Hı.
Tuğçe Hanım dedi.
Hı, ne dedi?
Git dedi, bak dedi, Bora Bey'in bir şeye ihtiyacı var mı dedi.
Allah Allah.
O dedi git dedi, asistanı yok dedi. Yardım olur dedi, getirir getirirsin dedi, yalnız hissetmesin kendini dedi, bir bak dedi. Öyle dedi.
Sağ olsun, sağ olsun, sağ olsun Tuğçe sağ ol. Sen de çok sağ ol. Gelmişsin, yardım etmişsin, Tuğçe'yi dinlemişsin, patronunu dinlemişsin. Çok sağ ol ama bana pırıl yetiyor. Bana pırıl yetiyor. Yani yeni asistanım gelesiye kadar. Yetiyor.
İlla biri gelecek yani, bu mudur?
Budur.
<laughs> Tabii, tabii güzel. <laughs> Geleceği varsa göreceği de var. Şaka.
Hmm.
Şaka dedim. O zaman ben çıkayım.
Tabii, güzel. Çıkabilirsin.
Çıkayım ben.
Hadi. Yeter. Buyurun. Cici kızlar buyurun.
Bir sana bakayım dedim ben Boracığım. Bir şeye ihtiyacın var mı, yok mu, nedir ne değildir diye.
Yok. Sen adayı görevlendirmişsin ya Tuğçe. Ada beni sağ olsun hiç boş bırakmıyor. Sürekli yokluyor, sürekli yokluyor. Böyle kapımın önünde, onun olmayan masasının önünde falan. Geziniyor sürekli buralarda yani merak etme. Gerek kalmıyor.
Ya ben zaten kendimi çok kötü hissediyorum bu konuda. Şimdi benim asistanım var, senin yok. Olmadı böyle. O yüzden ben en iyi asistanı sana kendi ellerimle bulacağım.
Ya.
O zamana kadar da beni paylaşabilirsiniz.
Nasıl paylaşalım seni? Enden mi paylaşalım, boydan mı paylaşalım? Nasıl paylaşalım? Ha?
Senin içine sinen bir aday oldu mu Boracığım? Mesela 3 numara iyi gibiydi. Benim gözüm o kızı bir tuttu.
Yok yok, 2 numara.
2.
Sakız çiğneyen cak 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 yer gök inledi. O çok iyiydi. Siniri, stresi alır o sakız.
Tabii. Yapma. Şimdi siz ikiniz birleştiniz. Benim için en iyi adayı bulmaya çalışıyorsunuz öyle mi? Ne kadar iyisiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ama gerek yok. Gerek yok. Çünkü herkes kendi işine baksın bu şirkette. Tamam mı? Sizden hiçbir şey istemiyorum.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.